Adam önündeki küçük kızın kendi biyolojik kızı olduğunu gayet iyi biliyordu. Yine de onu hiç tanımadı. Bunun yerine baba testi raporunu hemen parçaladı ve hizmetçilere kızı uzaklaştırmalarını emretti. Bu şekilde davranmasının tek nedeni kızın annesinin geçmişte onu acımasızca terk etmiş olmasıydı. Bu yüzden kızını tanımayı reddetti. Ancak bilmediği şey yıllar önce yaşananların başka bir yönünün daha olduğuydu. 6 yıl önce adam zengin bir aileden miras alma şansını bırakmış ve sadece o kadınla birlikte olmak için klanıyla bağlarını koparmıştı. Fakat bir kazada gözlerini kaybetti. Tekrar görebilmesi için sevgilisi kornealarını bağışlama kararı aldı. Ancak ona gizliden aşık olan zengin bir genç kadın bu olaya tanık oldu. Adamın annesi, ikisini ayırmak isteyen kadın, zengin genç kadına sevgilisinin yaptığı fedakarlığı kendisinin yapmış gibi göstermesini söyledi. Onlar da bir ses taklidi ustası buldular ve ameliyatını yeni bitirmiş olan sevgilisini onun sesiyle terk ettirecek bir kayıt yapmasını istediler. Sevgilisi göremediği için gerçekten erkek arkadaşının konuştuğuna inandı. Onun yalanlarına güvendi ve aşklarının bir oyun gibi muamele gördüğünü düşünerek ondan sonsuz nefret duymaya başladı. Ödeme aldıktan sonra ses taklidi sanatçısı sevgilinin sesini taklit edip bir mesaj kaydetti. O gece zengin genç kadın sahte fotoğrafları ve kaydı adamın yanına götürdü. Ona sevgilisinin onu aldattığını söyledi. Adam telefonda sevgilisinin sesini duyup onu terk ettiğini sandığında gerçekten aldatıldığını düşünerek sevgilisine karşı da nefret doldu. Ancak bilmediği şey o sırada sevgilisinin zaten hamile olduğuydu. 6 yıl sonra kadın kızlarını tek başına büyüttü. Bir gün doktor ona beyin tümörü olduğunu söyledi. Eğer tedavi olmasaydı hayatını kaybedecekti. Ancak kadının ameliyat için gereken 500 bin doları yoktu. Ölümden korkmuyordu. Tek kaygısı 5 yaşındaki kızının geleceğiydi. Kızının sağlıklı büyüyebilmesi için kadın sonunda onu biyolojik babasını bulmaya göndermeye karar verdi. Kızını acımasızca hastane odasından kovdu ve ona babasını bulmasını söyledi. Babası zengin bir ailenin varisi olduğunu öğrenen kız, annesini tedavi ettirmek için babasından para istemeye karar verdi. Kısa süre sonra adamın villasına ulaştı. Ancak adam doğum belgesini gördüğünde öfkeye boğuldu. Kızın kendi biyolojik kızı olduğuna inanmayı reddetti ve hemen birine onu uzaklaştırmasını emretti. Dışarı atıldıktan sonra kız annesini tedavi ettirecek parayı kazanabilmek için sokakta şişe toplamaya başladı. Ancak uzun süreli yetersiz beslenmeden dolayı kısa süre sonra bayıldı. Bu sahne tesadüfen adamın küçük kız kardeşi tarafından görüldü. Hemen kızı tedavi için hastaneye götürdü. Kız adama tıpatıp benzediği için küçük kız kardeşi gerçekten kardeşinin kızı olup olmadığını anlamak için bir tutam saçını aldı. Kısa süre sonra babalık testi sonuçları çıktı. Küçük kız kardeş hemen raporu alıp kardeşini bulmaya gitti.